Çatıda eşek var. Dut yemeye çıkmış. Eşşoğlu eşek. Hadi in çatıdan. İn. Hadi in kanka. Hadi in. Hadi in in. İn. Hadi in. İn hadi in. Hadi. Nasıl indireceğim bunu? İn çatıdan. Hadi in. Tut yiyor. <laughs> Hadi in. İn yavru in. Hadi. Diğer taraftan mı indireyim seni? Naz yapıyor ya. Bana çifte mi atsak yoksa? Hadi in. Hadi in. Hadi. İn. Sırtını döndü bana. Var ya bundan çifteyi yesem gittim ben. Hadi in in. İn lan in in. Bak bak. Oradan inme düşersin. Diğer taraftan in. Adamın brandasını yırtacak ya. Hadi. Ay namussuz. Bana çifte atacak. Yok ben sakatlanmayı göze alamam. İn daha in. İn. Ulan biz seni sakatlamak istemiyoruz. Şuradan inesin istiyoruz. Yoksa buradan indiririm ha. Oradan kolun kanadın kırılır valla. Eşek seni. Hadi in. İn aşağı. Hadi in. Vallahi korktum. Ya kibar davranmak istiyorum ama eşeğe kibar davranmak fayda mı eder? Bak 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 bana sırtını dönüyor çifte atmak için. Eşşoğlu eşek. İn aşağı. İn aşağı diyorum sana. İn in. İn gıdıklarım seni ha. Şu kıçını da. İn. Bu bana kızdı. Neyse ben gidiyorum. Ben mi çıkardım? Hayır ama. İn aşağı, in aşağı. İn aşağı. Neyse ben başaramadım abi.
Hoca video mu çekiyor?
Ben bunu indiremedim.
İndireyim mi?
Tehlikeli değil mi?
Yok yok.
Hadi indir bakayım. Ama bak bu taraftan indir. Düşmesin oradan. Kırılmasın ayakları.
Arkasına geçme. Uzaklaş arkası. Gel sen bırak gel gel. Sakatlar seni.
Hocam siz video mu çekiyorsunuz?
Evet. Maşallah çok güzel.
YouTube'da mı atacak?
Atayım mı?
Evet.
Teşekkürler. Adın ne?
Okan.
Okan. Kardeş misiniz?
Hayır. Yok. Hocam vallahi
Az önce selavat getiren kimdi?
Oradaki. Ne
Tamam. Teşekkür ediyorum. Burası kimin ahırı?
Zeryadi.
Daha önceden çıkıyor mu? Çıktı mı hiç?
Yok.